İçine bakıldığında renkli desenler görülen kaleydeskop adlı aracın diğer adı nedir? A. Yıldız kutusu. B. Renk cümbüşü. C. Çiçek dürbünü.
<sighs>
Var mıydı çocukken sizin kaleidoskopunuz?
Yoktu açıkçası.
Yok muydu?
Yoktu.
Ben çok severim.
Bu konuda hocama danışalım size zahmet. Yıldız kutusu veya çiçek dürbünü arasında gidip geliyorum. Hocamın görüşünü merak ediyoruz.
Hocam görüşünüz nedir?
Sizin vardı galiba değil mi bundan?
Evet hocam.
Benim hiç olmadı ve içine bakıldığında ne görüldüğünü bilmiyorum ama siz yıldız görüyor muydunuz onda?
Yok, yıldız yok.
O zaman ben A şıkkını eliyorum.
<laughs> Tamam benim.
Sorumlu sizsiniz. Peki.
A şıkkı gitti.
Yani kendim iki şıkka düşürmüştüm. Hocam bir şıkkı eledi. Yorum yapmaya çalışıyorum. Renkli desenler dediği için renk cümbüşüne aklım gidiyor açıkçası. Ama içine bakıldığında da bir şey görünmesi dürbün özelliğini çağrıştırıyor. O yüzden arada kaldım.
Bak erkek çocukları konuya çok hakim değil, kız çocuğu konuya hakim.
Evet, maalesef
O zaman ne olabilir?
çiçek dürbünü
Onaylıyor musunuz?
onaylıyorum.
Bakalım.